Merhaba. Kolay pratik tariflerden birini yapacağım. E, Tarhana çorbası yapacağım. E, Ben tarhana olarak e, Mader markasının karabuğday tarhana çorbasını kullanıyorum. Hem glutensiz hem de e, karbonhidrat değeri oldukça az. Yani ortalama diyebilirim. E, Bayağı giriyor. E, gördüğünüz gibi burada on gram tarhana var. Hatta ben yanına e, içi biraz daha dolu olsun diye bir gram da şehriye koyuyorum. E, bunu koymayıp, şehriyeyi koymayıp tarhanayı daha fazla koyabilirsiniz. E, yine biraz meyve koydum yanına. Portakal. E, daha önce elmalı bir çorba yaptığım için şimdi de portakallı yapmak istedim. Portakalı çorba içtikten sonra yanında yiyecek. E, zeytinyağım, et suyum ve kıymam var. Tenceremi alayım. Biraz ısınsın bu arada. Zeytinyağımı alarak başlıyorum. Şöyle zeytinyağı biraz kızdıktan sonra malzemelerimi eklemeye başlayacağım. Bir kase çorba çıkacak rahatlıkla. E, yine meyve koymayıp e, tarhanayı ya da e, diğer malzemeleri çoğaltabilirsiniz. E, sizin tercihinize bağlı. Portakal koymayıp mevsimde ne varsa yazın yaz meyvesi, kışın kış meyvesi koyabilirsiniz. Kıymamı alıyorum. E, sistemde birçok tarhana var. Onlardan da e, kullanabilirsiniz. Ben e, bunu sevdim, tadını sevdim ve ulaşılabilirliğini sevdim. Aradolu'dan alıyorum tarhanayı genelde. Ee, şöyle bir sıkıntı oluyor yalnız, ondan bahsedeyim. Sanırım ellerinde sürekli beş tane stok bulunduruyorlar. altı tane, beşin üzerinde sipariş <laughs> verdiğiniz zaman siparişiniz oldukça geç gelebiliyor. Bir haf-, bir haftayı on günü bulabiliyor. Birkaç kez aramıştım. Şimdi tarhanamı ve şehriyemi alıp biraz kavuracağım şeyle birlikte. O yüzden beş ve altı daha altında bir sayıda sipariş verirseniz hızlıca gelecektir.
Birkaç kez o sorunu yaşadım çünkü hani elimizde beş tane var, onları gönderelim, diğerini daha sonra gönderelim gibi şeyler oldu. Ee, durumlarla karşılaştık. Bunu bilerek siparişinizi oluşturabilirsiniz. Sonra suyumu alacağım. Suyumu kontrollü koyacağım. Siz de öyle yapın. Ee, şimdi bir çay bardağı koyacağım ama biraz daha kaldıracaktır diye düşünüyorum. Şöyle tarhana eriyene kadar karıştırarak pişiriyorum. Hatta et suyumu da atayım. Hepsini birlikte karıştırayım. Şurada da et suyum var. Ben bunları buzdolabı poşetlerinde, küçük buzluk poşetlerinde böyle dondurmuştum. on gram et suyumu da ekledim. Çorbamı karıştırarak kaynatacağım. Videoya kaldığım yerden devam edeceğim. Evet, çorbam kaynadı. Gördüğünüz gibi. Ben biraz daha su ekledim. Koyu oldu çünkü. Yani bir buçuk çay bardağı kadar eklemiş oldum. Büyük çay bardaklarıyla. Artık servis edebiliriz. Gördüğünüz gibi tam bir kase çorba oldu. Evet. Meyvemiz ve tarhana çorbamız servise hazır. Şöyle bol vitaminli. Tabii tuzunu, baharatını kendi istediğiniz ölçüde ekleyebilirsiniz. Zaten kendisi baharatlı gördüğünüz gibi. Baharata çok gerek kalmıyor. Ben de bir çimdik tuz attım sadece. Afiyet olsun.